Galatasaray yeni sezonda savunmasını güçlendirmek istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde başarı yakalayabilmek için güçlü bir kadro kurmak isteyen Sarı Kırmızılılar bu konuda oldukça titiz çalışıyor. Galatasaray'ın gündemindeki isimlerden biri de Monaco forması giyen Wilfried Singo. Galatasaray yol K A T E T T I. Öte yandan Wilfried Singo için Monaco'nun yirmi beş milyon euroluk bir beklentisi olduğu konuşuluyor. Galatasaray, bu oyuncu için belli bir mesafe kat etti. Transfer için kiralık artı opsiyon formülü masada. M U K A V E L E S I sürüyor, bu rakamında yirmi milyon euro olduğu öğrenildi. bir nokta dokuz sıfır boyundaki savunmacı, iki bin yirmi üç yazında Torino'dan dokuz nokta bir milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Kulübüyle otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Bazı İtalyan ekiplerinin de Wilfried Singo ile yakından ilgilendiği belirtildi. Geride bıraktığımız sezonda Lig birde yirmi yedi karşılaşmaya çıkan başarılı stoper, bir gol ve iki asist üretti.